Mersin Tarsus'tan devam ediyoruz. Yanımızda Özbütün Kargı Kamış'ın firma sahibi Uğur Özbütün bulunuyor.
Uğur Özbütün ben. Eskişehir Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde okuduktan sonra 10 yıl bankacılık yaptım. Bankacılık yaparken hep aklımda ticaretle uğraşmak, ticaretin bir tarafında olmak vardı.
Kargı kamış ürünlerimizi nerelerde kullanabiliyoruz?
Şimdi bu ürünleri ilk başta bahçede ilk ağacı diktiklerinde fidanın dibine çubuk, bitki destek çubuğu olarak batırıyorlar. Fidanın kırılması önleniyor. Daha sonra fidan biraz büyüdükten sonra eskiden ağaçlar gövdeye çıkılması istenirdi. Ağaçlar gövde halinde büyürdü. Ama gövde halinde büyüyen ağacın meyvesi verimli olmazdı. Daha küçük ürünler çıkardı. En iyi meyveler dallarda olurdu. O zaman bunu biz nasıl yapabiliriz? Dallara yönlendirebiliriz. Bu yönlendirme de kargılar kullanılıyor. İkili, dörtlü dal şeklinde kullanılıyor. İşte bizde de ürün çeşitliliğimizi ayarlayıp ikili yapacağı farklı ürün, dörtlü yönlendirme yapacak insanımıza farklı ürünleri önererek bir çözüm ürettik çiftçimize. Bu da bizim zamanımızı aldı ama çiftçilerimize büyük bir kolaylık sağladı.
Yani daha çok çiftçilerimizin kullandığı ürünler mi kargı kamış?
Bu bir aşaması. İkinci aşaması bu çiçekçiler kullanıyor.
Evet.
Bu işte çiçek yapımında çiçeklere yön vermek dışında
Hı hı. Hı hı.
görsellik kazandırmak için daha
Şık olsun diye.
şık olmasını sağlamak amacıyla.
Peki buradan alıyorlar, bir de aynı zamanda sipariş olduğu zaman size teslim edebiliyor musunuz?
Tabii ki şöyle, biz tüm Türkiye, hatta tüm Avrupa, tüm ülkelere bizim gönderme amacımız var.
Hangi bölgelere gönderebiliyoruz?
Yola çıkarken bu şeyde çıktık.
Evet.
Şu an Türkiye'nin zaten bu işi biz 1950 yılından beri yaptığımız için Türkiye'de tanınan bir firmayız.
Firmasınız. 1950'den beri dedenizin kurmuş olduğu bir işletme efendim.
Aynen.
Tabii ki çok da başarılısınız ki dededen toruna gelmiş artık, değil mi?
Firmamız bu bağlamda çok başarılı. Baba ve dede zaten bu işi yapmaktaydı.
Evet.
Yurt içinde sürekli siparişlerimiz var, sürekli alımlarımız var.
Hangi bölgelere daha çok talep oluyor?
Tüm Türkiye'nin her yerine geliyoruz. Bir bağı da 10 bağı da bizim için şey değil. Hani bir bağı da aynı şeyde gönderebiliyoruz. 100 bağı da aynı şeyde. Yani bir bağlanla 1000 bağlan arasında bizim için hiç şey yok.
Evet.
Kalite olarak herhangi bir problemimiz yok. Aynı şekilde, aynı güzellikte anlaşmalı kargolarımızla gönderebiliyoruz.
Çok güzel efendim. Vermiş olduğunuz bilgilerle programımıza renk kattığınız için size çok teşekkür ediyoruz.
Bizi tercih ettiğiniz için biz teşekkür ederiz.